Maksat Röportaj olarak Yükselen Tehlike adlı röportajımıza hoş geldiniz. Birazdan bu vince çıkıp operatörümüzle sohbet edeceğim, röportaj yapacağım. Arkadaşlar hiç böyle uzaktan göründüğü gibi değil. Çok büyük, çok. Nasıl çıkacağız hiç bilmiyorum. Evet, şu anda çıkmaya devam ediyoruz. Çok yorucu arkadaşlar, çok. Daha ne kadar çıkacağız? Üf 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 üf. Evet. Şu anda son kademeyi de, son kademeyi de çıkmış bulunmaktayız. Yorgunluktan perişan olduk. Birazdan Selçuk abimizle bu işin incelikleri hakkında bir röportaj yapacağız. Selçuk abimize hemen göstereyim şöyle. Abi kolay gelsin.
Sağ ol kardeş, sana kolay gelsin.
Nasılsın abi?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Sağ ol abi. Birazdan geliyorum yanına abi.
Bekliyorum ha.
<laughs> Eyvallah abi. Evet arkadaşlar. Röportaj yapmadan önce önce bir şöyle Selçuk abimizi çalışırken çekelim. Bakın arkadaşlar, aşağıdan demiri demiri tutturuyorlar değil mi abi şey vinci?
Aynen. Bağladıkları kolonu alacağız, aktaracağız.
Bağladıkları kolonu alıp birazdan aktaracağız. Sizlere canlı canlı izletiyorum. Daha önce ekskavatörle röportaj yapmıştık. Bunun da iki tane levyesi var. Ama gaz pedal yok bunda. Gerçekten çok dikkat edilmesi gereken bir meslek. Bakın benim biraz önce ellerim titredi farkındaysanız tek elle kamerayı tutunca. Buraya çıkana kadar mahvoldum. Mahvoldum arkadaşlar. Şu anda Selçuk abi pür dikkat aşağı izliyor arkadaşlar. Bu iş için herhalde biraz da kartal göz olmak lazım abi.
Tabii göz, dikkat önemli.
Göz ve dikkat önemli. Bakalım şöyle yakınlaştır yakınlaştırayım biraz. Evet. Kolon aldık herhalde değil mi abi şu anda?
Ya şu an onu hallettik.
Şu anda aldık. Yakınlaştırınca biraz kalite bozuldu. Aldık şu anda. Ne taşıyoruz şu anda abi?
Şu an malzememizi indirdik, bekleyeceğiz.
Malzemeyi indirdik, bekliyoruz. Evet, kaçırdık orayı biz. Herhalde.
Aynen, malzememizi indirdik, bekleyeceğiz.
Şu anda bekleyeceğiz.
Çağırdıkları zaman döneceğiz.
Çağırdıkları zaman geri dönecekmişiz. O zaman tekrardan bir çekim yapacağım.
Burası da daha yeni başlayan şantiye olduğu için burada bir pek yoğunluk yok. Ama yoğunluk başladığı zaman yirmi beş kişi, otuz kişi olacak.
Pek yoğunluk yok. Evet.
Onların bütün yükü bizim omuzlarımızdan geçecek.
Evet. Şimdi burada bunu kesiyorum arkadaşlar. Röportaja kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, şu anda Selçuk abimizin yanına ulaştık.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
<laughs> Merhaba abi, hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> Ne güzel döndün öyle abi. <laughs> Nasılsın abi?
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın Can kardeşim, hoş geldin.
Eyvallah abim benim. Ya abi gerçekten pişman oldum ya. <laughs> Ciddi söylüyorum.
Vallahi bir haftadır beni böyle zorluyorsun yani.
<laughs>
Ama en sonunda dedim çık kendin gör ne olacaksa. <laughs>
Öldüm. Hala elim ayağım titriyor. Hala terkan içindeyim. Gerçekten mahvoldum. Bir daha tövbe. Beni yani buraya var ya abi kimse çıkartamaz bu saatten sonra. İnmeyi de düşünmüyorum abi. Yatağı yorganı getirin abi bana. <laughs> Ben bu saatten sonra.
Buraya çıktım mı yere inmeyeceğim kardeşim. Yatak döşek burada olacak.
<laughs> Abi inmiyor musunuz gerçekten aşağıya?
Vallahi ben öğlen yemeklerine falan inmiyorum. Sabah sekizde çık, akşam iş ne zaman biterse o zaman paydos.
Hayda. E, yemeği falan nasıl alıyorsunuz abi?
Aynen. Yemeğe kancaya takıyorlar, kancadan çekiyor.
Hayvan.
<laughs> Ya öbür işi sorma.
<laughs> Öbür işi hiç sormayacağım abi. <laughs>
O, o malum konuya girmeyelim.
Malum konuya girmeyelim. <laughs> Çok da yüksek gerçekten. Evet Selçuk abi, öncelikle gerçekten kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah, eyvallah kardeşim.
Çok merak ettiğim şeyler var bu konu hakkında. Neden diye sorarsan abi şöyle söyleyeyim. Bu mesleğe son zamanlarda, bu vinç operatörlüğü mesleğine son zamanlarda büyük bir özendirme var. Özellikle e, açılan kurslar, teorik olarak ve teorik olarak verilen eğitimlerden tut, sürekli bir insanları özendirme çabası. Özellikle gelin işte şöyle para kazanıyorlar, yiyorlar, yan yatıyorlar gibisinden bir ton söylenti var. Bu konu hakkındaki düşüncelerini işin uzmanından öğrenmeye geldik abi.
Eyvallah kardeşim. Benim zaten seni kabul etme amaçlarımdan bir tanesi de buydu.
Evet.
Neden buydu? Ee, çünkü bu sene içerisinde ortalama yirmi yedi yirmi sekiz tane vinç devrildi. Ve bunların hepsi ölümlü kaza.
Oy. Evet.
Yani bunun sebebi de e, nereden kaynaklanıyor? E, dediğin gibi bu işe yönlendirmelerden kaynaklanıyor.
Evet.
Eğitimsizlikten kaynaklanıyor. Yani bu iş dışarıdan baktığın zaman öyle basit gözüküyor ama öyle basitliği yok. Yani burada şey konuşmayacağız kardeş. Maaş konuşmayacağız. Burada insan hayatını konuşacağız.
Evet.
Niye insan hayatını konuşacağız? Yani bu ölen e, arkadaşlarımızın çoğu daha genç. yirmi yaşlarında, yirmi beş yaşlarında, otuz yaşlarında daha genç arkadaşlar.
Evet. Evet.
Yani e, bunların müsebbipleri de kimler? E, bunları yetiştiren kurslar, e, işte bunları heveslendiren e, medya kuruluşları, bilmem neler. Ya bunlar neden mesela çıkıyorlar haberlerde diyorlar ki ya dört yüz milyar işte maaş veriyoruz, işçi bulamıyoruz bilmem ne gibi haberlerle insanları bu sektöre yönlendiriyorlar.
Ayda.
Ama bu sektör öyle dışarıdan bakıp da ya ben işte bunu yaparım deyip de çıkıp yapabileceğiniz bir meslek değil. Yani önce bir tecrübe lazım, eğitim lazım.
Evet.
Yani e, kursta gördüğünüz on sekiz saatlik eğitimle gelip de burada operatörlük yapamazsınız. Yaparsanız da hayatınıza mal olur zaten. Yani e, bunlar sıkıntı.
Bu işin anladığım kadarıyla hatası yok. Yani gerçekten şurada maazallah çıkarken bir ayağın kaysa bile, bir başın dönse, bir tansiyonun düşse abi bence kurtulma ihtimali sıfır ya.
Çok zor. Yani kurtulsa dahi ya sakat kalacak ya kaburgalarından olacak.
Çok zor abi.
Yani iş hayatına artık e, elveda diyecek seviyeye gelir.
Evet.
Çünkü e, dediğin gibi bu işin şakası yok.
Bu işin şakası yok. Gerçekten e, özellikle söylüyorum. Arkadaşlar e, her gördüğünüz mesleğe aa bu meslek çok güzel kazandırıyormuş, ben bu mesleği yapayım deyip kesinlikle özenmeyin. Neden diye sorarsanız çünkü her mesleğin kendine göre bir zorluğu var. Mutlaka bir tanıdık bulun ve o insanla sohbet edin. Ben bugün Selçuk abiyle, inancınız olsun gerçekten bu mesleğe özenen bir sürü gencimiz var. Sırf o gençler için şu anda röportaj yapmaya karar verdim. Selçuk abi de zaten sırf bu yüzden e, kabul etti beni ki gerçekten bu iş çok zor arkadaşlar. Bu işin hatası direkt ölüm. Başka bir herhangi bir oluru yok. Değil mi abi?
Aynen öyle kardeşim.
Evet abi.
Şöyle balkon konuşmasına geçelim.
Tabii abi geçelim abi. Balkon konuşmasına geçelim.
<laughs> Balkon konuşmasına geçelim.
Evet abi.
Şimdi biz bu
Şöyle içeriği de gösterelim. Çayım burada abi. Her şeyin burada. Klimam var.
onlar olmazsa olmazlarımız.
Olmazsa olmazın.
Ama tabii çoğu makinede bulunma şansım da yok.
Yok. Yerden yerden kaç metre yüksek bu abi?
Şu an elli metredeyiz.
elli metre yüksekteyiz. Şöyle de gösterelim. Bakın arkadaşlar elli metre yüksekteyiz. Ve elli metre yüksekten röportajımıza devam ediyoruz. Evet abi.
Nereden başlayalım? Sıfırdan başlayalım.
Sıfırdan başla abim. Hiç fark etmez. Ya ben e, en çok da şunu merak ediyorum. Hani bu kadar tamam. Bu işin zorlukları var da. Öncelikle şöyle bir şey de sorayım. Peki hiç kolaylığı var mı abi? Sevdiğin bir yanı var mı bu mesleğin?
Ya kolaylığı şöyle. Şimdi bu mesleği severek yaparsan, ben makine hastası bir adamım.
Evet.
Makineleri çok seviyorum mesela.
Evet.
Ama e, şimdi bizim zamanımızda, yani bizim yetiştiğimiz zamanda e, inşaat sektöründe mesela sigortasız şantiyeye girebiliyordun. Mesela gidip orada birisinin yanında eğitim alabiliyordun, bir şey yapabiliyordun.
Evet.
Yani bu avantajlarım vardı. E şimdi mesela kurslarda insanları yönlendiriyorlar.
Evet.
Diyorlar ki ya işte kursu bitirin, işiniz hazır. Hemen hemen işe yerleşebilirsiniz.
Hmm.
Belge sizi her türlü işe sokacak gibi e, yanlış bir kavram var. Öyle bir kavram yok. Şimdi kursta size gösterdikleri on sekiz saatlik bir eğitim sürecinde size vinçle alakalı hiçbir şeyden bahsetmeyecekler.
Evet.
Yani şu makineyle alakalı hiçbir pozisyondan bahsetmeyecekler ki kendileri de zaten bilgi sahibi değiller.
Evet.
Yani bu makineye hiç çıkmışlıkları dahi olmayan insanların vermiş olduğu bir eğitim ki e, tabii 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 tabii.
Allah Allah. Ve dünyanın da parasını alıyorlardır büyük ihtimal.
Tabii dünyanın parasını alıyorlar ama e, gel gör ki sana makineyle alakalı hiçbir bilgi vermiyorlar. Yani bu kulevinç, bu belgen, çık kullan gibi bir e, izlenim var ortada ki izlenim de demeyelim, gerçek var diyelim.
Peki bunu müteahhitler nasıl kabul ediyorlar?
Ya çoğu müteahhit kabul etmez kardeş. Zaten kursların zaten en büyük e, yalanlarından bir tanesi de o. İşiniz hazır diyor ya.
Evet.
Şimdi farz misal söyleyeyim. Bu makine senin.
Evet.
altı milyonluk yedi milyonluk makine.
Evet.
Hiç tecrübesi olmayan birisini makineye çıkartır mısın?
Kesinlikle çıkartmam.
Çıkartmazsın değil mi? Şimdi adam sende zaten en başta beş senelik bir tecrübe arıyor. En düşük.
Evet.
Yani bu sektörde makineye çıkabilmek için en düşük beş sene bir şeyin olması lazım. Yani tecrüben olması lazım.
Evet.
İşte sen belgeni al, işte makineye çık, kullanmaya başla. İşin hazır. Öyle bir dünya yok. Yani o şekilde hani şans yaver gidip de işte şantiye girmiş bilmem ne yapmış e, eleman arkadaş diyelim. Onun da e, yüzde doksan sonucu ölümlü kaza.
Hayda. Peki hiç yanınıza staj yapmaya gelen oluyor mu? Yani staj mı desem yoksa hani operatörlükte yağcılık derler. Burada bunun bir adı var mı?
Ya şimdi ben e, gençlerin meslek sahibi olmasını isterim. Yani bak bunu isterim.
Evet.
Bunu canı gönülden isterim ama şöyle de bir şey var. Şimdi burası şantiye ortamı. Yani kapısından içeriye girdiğin andan itibaren tehlike altındasın.
Yani her türlü ihmali göz önünde bulundurmak lazım.
Tabii her türlü ihmali göz önünde bulunman lazım. Eldivenin olacak, ayakkabın olacak, emniyet kemerin olacak, kafanda baretin olacak. Hepsinden önce şantiyeye girebilmen için sigortan olacak.
Hmm.
Şimdi bunu benim yetiştirmede e, kabul etmemden önce bunu girdiğiniz firmadaki e, kişiler kabul edecek. Yani biz bu adamı bu şantiyeye girmesini kabul ediyoruz, sigortasını yapıyoruz dedikleri anda benlik bir problem yok. Ama bunu kabul ettirebilecekleri müteahhit bulamazlar.
Hmm.
Çünkü hiç kimse o riske girmez. Az önce kendini çıkarken gördün. Yani elli metrelik makineye çıkıyorsun ama
Evet. Kesinlikle. Ya bir de en düşüğüymüş bu herhalde.
yani bu en alçağı diyelim. Ya bundan alçaklar da var ama en alçağı bu diyelim.
En...
Yani sabit e, elli metre diyelim.
Kesinlikle helal olsun. Ben çıkarken her bir adımımda dedim ki Selçuk abi helal olsun. Selçuk abi helal olsun.
Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah kardeşim.
Abi peki gerçekten bu işe heves etmiş bir insan, hani özendiğinden değil. Ya var böyle işin heveslisi insanlar var. Mesela sen de bu işe heveslisin ki bu işi yapıyorsun. Ne bileyim araba ustası olmak isteyen var, öğretmen olmak isteyen var, vinç operatörü olmak isteyen de var.
Aynen öyle.
Gerçekten heveslenip bunu işin kursunu da alıp, örnek veriyorum senin gibi işinde uzman e, bir operatörün yanına gelse. Bu mesleği ne kadar da öğrenir?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim kardeş.
Severek yaparsa.
E, gerçekten de kendini bilen bir operatörün yanında yetişip bu işi öğrenmek istiyorsa minimum altı ay.
Minimum.
Bak minimum altı ay boyunca o adamın yanında durması lazım. Çünkü bu iş sadece indir kaldır sağa dön sola dön muhabbeti değil. Şimdi mesela biz yeni başlıyoruz. Bak şantiyeyi görüyorsun.
Evet. Evet.
Her yer e, düz zemin.
Şöyle gösterelim. Evet. Her önün açık yani şu anda.
Ya, yakında aynen önümüz açık.
Evet.
Gözümüz görüyor. Şimdi binalar yükseldikçe binanın arka kısımlarında çalışmalar oluyor.
Evet.
Kör nokta dediğimiz çalışmalar oluyor.
Görmüyorsun oraları.
Görmüyorsun. E şimdi aşağıda seni yönlendiren insanların e, yapmış olduğu hata senin burada ölümüne sebep olur.
Oy.
Artı aşağıdaki insanların bütün e, çalışanların canı sana emanet. Onların da hayatına e, bedel olur.
Hmm.
Yani bu yüzden bir altı ay neyin ne olduğunu görmesi lazım.
altı ay neyin olduğunu görmesi lazım.
Aynen öyle.
Peki abim şu anda bayağı bir e, işin teknik detayları hakkında konuştuk. Biraz da bir makine hakkında konuşmak istiyorum. Şu anda mesela bu makinamız en fazla kaç ton yük kaldırabiliyor?
Konuşalım. Bu makinamız sekiz, bu makinamız sekiz tonluk kardeş.
Merak edenler olur. sekiz tonluk.
Aynen. sekiz tonluk makinamız.
Evet.
En uç kısımda bomda e, ileriyi görebilirsen oradan.
Evet. Evet. Şöyle gösterelim. Evet. Bu gördük.
En uç kısımda kaldıracağı zaten tonajlar üzerinde tabelalarda yazılı.
Ha tabelalarda yazar. Ha tek tek şu geriye geldikçe ileriye gittikçe kaldıracağı yazıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
En fazla sekiz ton kaldırabiliyor yani.
O da dipte. En uç en uçta kaldırabileceğin dokuz yüz kilo.
O da dipte. dokuz yüz kilo.
Aynen öyle. on tonluk makinelerde bin iki yüz elli kilo.
Oy bir şu bir demiri bağlıyorlar ya, kaç ne kadardır o tahminen?
Şu aşağıdaki bir boy demir ortalama iki ton, iki buçuk ton gelir.
Evet. iki iki buçuk ton gelir. Ona göre herhalde e, bomun uzunluğunu, kısalığını ona göre ayarlıyorsun.
Aynen öyle. Mesela şu demiri oradan kaldırabilirsin ama hoca verdiğin zaman kaldıramazsın.
Peki bu makine hangi koşullar altında çalışmaz? Mesela önümüz kış.
Ya şimdi makine hangi koşullar altında çalışmaz? Bizim burada en büyük etkenimiz rüzgar.
Rüzgar.
Rüzgar. Yani rüzgar kırk beş dediği zaman ondan sonra zaten e, kesinlikle çalışmaman lazım.
Evet.
Çünkü rüzgar kontrolü olan bir şey değil. Yani e, bundaki amaç da şu.
Çok mu etkiliyor rüzgar bu makineleri?
Ya rüzgar etkiler tabii. Şimdi e, makine uzun olduğu için rüzgarı tutuyor.
Evet.
Tuttuğu zaman da ne oluyor?
Hmm.
Sen aşağıda mesela bir malzeme bağladın. Onu sabit indirmeye çalışıyorsun ama rüzgar seni alıp götürüyor.
Şu wind meter dediği olay herhalde. Orada değil mi şu? Şu mu ölçüyor rüzgarı?
Aynen öyle.
Ha, şu anda sıfır sıfır gözüküyor.
Aynen öyle. Şu anda şu anda rüzgarımız yok.
Ha, rüzgar o, o alarm mı verir kırk beşten sonra?
Tabii alarm verir. Ee, yukarıda rüzgar gülümüz var.
Bakalım.
Şu yuvarlak olan.
Evet.
O e, ölçümünü yapar, oraya aktarır. Sen de oradaki aktarmış olduğu veriye göre hareket edersin.
Veriye göre hareket ederiz. Ve abi gerçekten çok, yani hep yabancı kanallarda görüyoruz. Ben şöyle söyleyeyim. Daha Türkiye'de şu, şu işin detaylarını e, her türlü, her yönden ama kalkıp da sadece özendirerek değil. Arkadaşlar gelin vinç operatörü olun. Arkadaşlar bu meslek çok güzel. İşte yerin yüz metre yükseğinde para kazanıyorlar. Sadece oturdukları yerden. Kesinlikle abi sana çok teşekkür ederim böyle anlatmadığın için.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim.
Çünkü abi e, senin de dediğin gibi insanları heveslendiriyorlar, gençlerimizi özendiriyorlar. Herkes zaten kendine ekmek kapısı edin, edinecek bir meslek ararken çok tehlikeli mesleklere yönlendiriyorlar fark etmeden insanları ve kendin de söyledin abi, bu sene kaç tane ölümlü kaza olmuş. Bunların her biri insan canı abi.
Ya kardeş, e, şu an teknoloji çağındayız. İnsanlar eline zaten telefonu alıp da internete girseler, deseler ki işte inşaat sektöründeki e, kaza istatistiklerine bakalım deseler.
Evet.
Şu anda Türkiye'de yaşanan kazaların yüzde yirmi sekizi hep inşaatta. Yani neden? Çünkü e, tedbirsiz davranılan durumlar var. İşte iş sağlığı güvenliği açısından eksik olan durumlar var. Yani çoğu firma bunları işte ya üç kuruş oradan kâr edeyim, beş kuruş buradan kâr edeyim hesabı yapıyorlar.
Evet.
Öyle yaptıkları zaman da ne oluyor? E, Bu kazaya dönüşüyor. Yani Allah muhafaza inşaat kazasının kurtuluşu yok. Yani çoğu da düşmeyle, düşmeyle alakalı e, yüzde yirmi sekiz oranında bir kaza oranı var ve çoğu da ölümlü kaza.
Kurtuluş yok. Evet abi. Şimdi abi iki tane de şöyle röportaj gereği bir iki soru sorayım sana abi.
Sor kardeş.
Biraz da bakalım, merak ediyorum. Bu mesleği yaparken böyle hani harbi yaparken sevdiğin bir şey var mı ya?
Vallahi kardeş dediğim gibi ben makine hastasıyım. Ben makineleri seviyorum. Yani her türlü e, ne bileyim teknik çalışmayı seviyorum aslında işin açığı.
<laughs> Evet.
Yani inşaat ortamını seviyorum tabii.
İnşaat ortamını seviyorsun.
E şimdi bundan önce de birçok meslekte çalıştım.
Evet.
E, tanıyan bilen çoktur. Yani girmediğimiz sektör kalmadı. Yerin iki yüz metre altına da girdik çalıştık.
Oo.
Yani linyit kömür işletmelerinde de çalıştık. Sırf makine hastalığımız yüzünden. Ama e, dediğim gibi yani teknik işleri seviyorum ben.
Teknik işleri seviyorsun.
Teknik işleri seviyorum.
Peki abi bu mesleği yaparken en nefret ettiğin şey nedir abi? <laughs> Herhalde şu malum konu mu?
<laughs> Malum konu.
<laughs> Malum konu. <laughs>
<laughs> Malum konu. Yani o mevzuya geldiğin zaman iş kötü kardeş. Yani aşağı inene kadar. <laughs> Çarşı karışabilir.
Kaç saat duruyorsun burada abi?
Vallahi kardeş sabah sekizde çıkıyoruz işte, ondan sonra
<laughs> O zaman prostatı olan falan operatör olamaz abi.
tabii prostat, prostat tehlikeli. O varsa hiç yaklaşmazsın zaten.
<laughs> Prostatı olan.
O hiç yaklaşmaz.
Ya da maazallah hastaysa falan abi yani ne bileyim. <laughs> Halk arasında cırcır derler. Sıkıntı yani.
Vallahi kardeş aşağı yetişene kadar paçadan çıkar, öyle söyleyeyim sana. <laughs>
<laughs> Biraz da gülelim ya şöyle abi.
He, ondan sonra kurtar beni anam olmasın.
Evet arkadaşlar. Öyle durumlarda sayın operatörlere sesleniyoruz. Yıllık izin istiyorsunuz. <laughs>
<laughs> Aynen. İnşaat sektöründe hiçbir şekilde izin alamazsın. Ama cırcır olduğum zaman ya kimse sorgulamaz onu.
Kimse sorgulamaz.
Niye? He?
Niye? Çünkü o bir vinç operatörüsün.
Tamam tamam kardeşim, kendine iyi bak, yola devam et.
<laughs> Tamam kardeş, görüşürüz. Sen istediğin zaman gelebilirsin.
<laughs>
<laughs> Şantiyeyi durduruyoruz. Vinç operatörü cırcır olmuş. <laughs>
Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim.
Abi bu mesleği yaparken böyle harbiden ya çünkü korkunç yani. Ben şurada dururken bile korkuyorum hala. Hiç böyle korktuğun bir an oldu mu? Yaşadığın ya Allah'ım şuradan da hani kurtulayım. Vallahi şükürler olsun ya dediğim böyle bir an oldu mu hiç? Hani seni aksiyona sürükleyen.
Ya kardeş şimdi az önce de söyledim ya, mesela aşağıda e, yeri geliyor yirmi kişi çalışıyor, yeri geliyor kırk kişi çalışıyor.
Evet.
O aşağıda çalışan bütün insanların yükü senin omzunda. Neden?
Hmm.
Onların canı sana emanet.
Bunu hissediyor musun çalışırken abi sürekli?
Ya mutlaka hissediyorsun zaten.
O sorumluluk altında, o stres altında kalıyor musun sürekli?
Tabii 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 hissetmek zorundasın zaten.
Hmm.
Hissetmezsen bu işi yapamazsın. Sen e, Allah muhafaza aşağıda birisine bir şey olduğu zaman onun ailesinin vebali de senin boynunda.
Hayda.
Çünkü dediğim gibi bak, inşaat kazasının affı yok. Yani e, şey yok yani, kurtuluşu yok. Ya ölüm ya sakatlanma.
Evet.
Yani bunlar olduğu için ne olacak? O ailenin e, bütün yükü de senin omuzlarına binmiş olacak.
Ve bu vicdan azabıyla da büyük ihtimal insan zar, zor yaşar yani.
Ya bir de onun vicdan azabı var. Yani ben kendim şahsen bu zamana kadar kaza yaşamadım ama gözümün önünde birçok kazaya şahit oldum. Yani kattan düşenler oldu, ölenler oldu.
Evet. Oy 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 oy.
Allah ailelerine sabır versin. Yani insanın psikolojisini de gerçekten çok kötü bozuyor. Çünkü gözünün önünde yaşanıyor her şey. Bir de sen en yukarıda sen varsın, her şeyi görüyorsun.
Hmm.
Yani olabilecek kazaların hepsi senin gözünün önünden geçiyor. Yani insanın psikolojisini de alt üst ediyor.
Hayda.
Yani bu bunlar da ince detaylar.
Detayları yani bugüne kadar abi. Sen bu arada sormayı unuttuk. Kaç senedir operatörsün abi?
Benim on iki sene oldu.
on iki senedir hay maşallah.
on iki sene oldu.
Yani bu on iki sene içerisinde nelere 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 şahit oldum diyebiliriz yani o zaman.
Ya benim e, bayağı bir uzun süre üç beş senede işi bıraktığım oldu. Yani o kaza olaylarından içinde.
on iki sene içinde mi dışında mı? İçinde.
İçinde o da neden oldu? İş, iş kazası oldu gözümün önünde.
Psikolojik olarak.
Ondan sonra tabii iş kazası olduğu zaman şimdi herkes kurşun sıkacak birisini arıyor. İşte ana firma taşerone, taşören iş güvenliğine, o ona o ona derken ihale dönüp dolaşıp operatörlerde kalıyor.
Hmm. Hayda.
E şimdi e, bu işteki en ince, en kritik nokta da şu.
Evet.
Burada Allah muhafaza bir kaza yaşadınız, birisinin ölümüne sebep oldunuz.
Evet.
E, bu taksirli adam öldürmeye giriyor.
Oy.
Yani direkt onunla yargılanıyorsunuz. iki ayla, iki yılla altı yıl arasında direkt hapis cezanız var zaten.
Ki hapis cezasını boş ver, bu işin vicdani sorumluluğu var.
Artı vicdani sorumluluğu zaten en büyük sorumluluğu o.
Evet.
Şimdi burada taksir ne demek? Öngörülebilen bir şeyi öngörülemeyen bir şekilde oluşturmak demek. Mesela sen burada bir iş yapıyorsun.
Hmm. Evet.
Ha dedin ki ya işte ben bunu şu kadar hızla yapabilirim. Bunun standartı bellidir mesela.
Evet.
Diyor ki sana işte kırk beş kilometre rüzgardan sonra çalışma.
Evet.
Sen ne diyorsun? Ya idare edebilirim, ben bunu yapabilirim.
Ha, ellide çıktın mesela diyelim.
Aslında ellide çıktın diyelim.
Çıktın. Evet.
Maksadın aşağıdaki adama zarar vermek değil aslında. O adamın işini görmek.
İşini görmek.
Yani senin öngördüğün bu.
Kıramamak, biraz aradaki dostluk, muhabbet.
Aynen. Aynen öyle. Senin öngördüğün bu normalde ama Allah muhafaza rüzgar e, seni savurdu, götürdü adamı e, binadan aşağıya uçurdun veya malzemenin arasına sıkıştırdın, bir şey yaptın.
Oy.
Yani burada suçlu sensin. Sana soracakları ilk soru şu: emniyet tedbirlerini aldın mı?
Aldım mı?
Yani şimdi sen emniyet tedbirini aldım diyemezsin. Çalıştın çünkü. Aşağıdaki arkadaşını kırmak istemedin belki.
Evet.
Belki müteahhite söz geçiremedin. Yani yapılacak dedi, yapmak zorunda kaldın. Ee, şimdi yeni yetişen arkadaşlara bak, bunlar da anlatılmıyor mesela. Yani bu sektöre girerken bunlar anlatılmıyor.
Doğru.
İş bulma e, umuduyla girdikleri yerde hani kovulur muyum acaba e, korkusuna dayanarak, tamam mı? Ne derlerse.
Her türlü şeyi kabul ediyorlar.
Ne derlerse. Yani en uçta mesela az önce dedim ya, bir ton.
Evet.
Bir ton kaldıracak ya.
Evet.
Ha, bu adam müteahhit alacağız, yapacağız, olmaz, işte şöyle olacak, böyle olacak dediği zaman ne oluyor? Kendisini işini kaybetmemek için baskı altında hissediyor.
Yük, evet. O yük altında kalarak da
Ondan sonra yani diyor ki ben bunu yapayım. En azından diyor işimden kovulmayayım hesabı yapıyor. Şimdi biz e, eski olduğumuz için, kritik noktaları bildiğimiz için, yani şurada bir müteahhit gelip de bana olmayacak bir işi olduramaz.
evet.
Ama bu sektöre yeni giren arkadaş işe tutunmak için ne yapıyor? Onu yapmaya çalışıyor.
Her şeyi yapıyor.
Onun da sonucu ölümlü kaza oluyor.
Gerçekten abi çok güzel şeyler anlattın. Ee, Selçuk abi çok güzel şeyler söyledin. Mükemmel bir röportaj oldu. Bence yeteri kadar her şeyi konuştuğumuzu düşünüyorum. Son olarak bu mesleği yapacaklara en son olarak söylemek istediğiniz ya da tavsiye vermek istediğiniz bir şeyler var mı? Ve de Selçuk abi şunu da sormak istiyorum. Özellikle inşaat sektörü ülkemizde çok büyük bir sektör ve asla sonu gelmeyecek bir sektör. Sürekli bir e, betonlaşma var çünkü.
Var.
Her yere şu an sağınıza bakın, solunuza bakın. Yolda yürüyen şu anda herhangi bir insan sağına bak inşaat var, soluna bak inşaat var. İnşaatsız herhangi bir yer göremezsiniz. Sen de bu işin e, yıllardır bu işe kendini vermişsin, gönül vermişsin. on iki senedir de operatörsün ve en yüksektesin dediğin gibi. Hem bu iş kazalarını önlenmesi için ne gibi tedbirler alınmalı sence? Nasıl e, bu yola devam edilmeli? Aynı zamanda da bu işi vinç operatörü yapmak, vinç operatörü olmak isteyen gençlerimize de vermek istediğim böyle ufak, ya bu işi yapacaksanız şunu göz önünde bulundurun ya da şu şekilde ilerleyin dediğin herhangi bir tavsiye var mı diyelim. Cevaplarını alalım, röportajımızı bitirelim müsaaden olursa abi.
Can, güzel kardeşim, bizim memleketimizdeki en büyük eksiklerden bir tanesi eğitim.
Evet.
Tamam mı? Eğitim olmadığı sürece hiçbir sektörde, hiçbir işte verimlilik alamazsın. Yani önce eğitim olacak. Artı bu sektöre de giriyorsan öyle kulaktan dolma bilgilerle değil. Yani e, her şey para değil.
Yani e, bu yüzden ne yapman lazım? Sağlam bir şekilde eğitim alman lazım. Bu hangi iş için olursa olsun. Yani kulaktan dolma bilgilerle vay şu şunu yapıyor, vay bu bunu yapıyor e, bilgileriyle kalkıp da bir iş yapmaya kalkarsan birilerinin hayatına e, sebep olursun. Kendi hayatına sebep olursun. Yani önce can diyorum. Yani
Evet abi, çok teşekkür ederiz abi.
ben de teşekkür ederim kardeşim.
Çok güzel şeyler anlattın. Gerçekten abi çok da memnun oldum bize vakit ayırdığın için.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim, ben de memnun oldum.
Röportajımızı burada sonlandırıyorum. Bize bu verdiğin bilgiler için de çok teşekkür ediyorum abi. Görüşürüz abi.
Eyvallah, görüşürüz kardeşim.
<laughs> Eyvallah abim benim. <laughs>